Gene Ali Nur Bey'in belirsizliği devam ediyor. Yani bir şey söylememeye devam ediyor. Bir de biliyorsunuz ondan sonra Bursa'yı sevmeye karar verdi. Her tarafta kalpli fotoğraflarını görüyorum ben.
Evet, bugün Mustafa yazmış.
Evet, ben özellikle söyledim de hala elim ermedi. Fotoğrafını da gönderdi arkadaşlar. Paylaşacağım bunu. Sözü de hatırlayamamıştım. Bu Erich Fromm söylemiş. Sevdiğini söyleyen birine değil de sevdiğini gösteren birine inanın diye. Başkan sürekli sevdiğini söylüyor ama ya sevmeyi yanlış anlıyor. Bir yerde bir ayar kaçıklığı var. Yani sevmese daha iyi gibi bir durum ortada. Dün basın toplantısında da öyle dile getirdim. Bursa'nın sorunlarını sordular. Burada da herhalde bir onlarla ilgili tur yapmakta fayda var. İşte Doğan Bey'den başlayıp daha önceden de konuştum. Şimdi orada 1/100 binliği yapmadığı için biliyorsunuz 10 yıl gerideyiz.
Evet.
İki tane olan en son Erdem Bey zamanında yapılan planda iki tane organize sanayi bölgesi varken şu anda ıslahlar ve imzada olanlarla beraber 24 tane var. Başkan Ali Nur Bey biraz böyle şeyi seviyor. Kozmetik tedbirleri. Tünel yapıyorum diyor. Şimdi Bursa'da bu organize sanayi bölgeleri nerede? Bu organize sanayi bölgelerinde kimler, kaç kişi, hangi sektörlerde çalışıyor? Bu insanlar nerede oturuyorlar? Sabah kaçta işe başlıyorlar? Hangi yolla işe gidiyorlar? Hangi yolla geri dönüyorlar? Bu analizleri yapmadan ben işte Sırameşeler'den karşıya geçecek bir tünelle trafiği rahatlatıyorum. Komik oluyor. Gerçekten komik oluyor. Yani veriye dikkat etmiyorsunuz, bir planlamanız yok. Belediye başkanı olduğunuz şehirde 1/100 binlik plan yok. Ne zaman olacağı da belli değil. Yani hep bir çalışma var, istişare ediyoruz, birileriyle konuşuyoruz. O birileri kim, nasıl bir istişare yapıyorsunuz ya da bu işi ne zaman sonuçlandıracaksınızla ilgili bir fikir ya da bir somut sonuç görmek çok mümkün değil. Dolayısıyla aslında çok güzel sözler var bu konuyla ilgili. Aslında problemi onları üreten kafalarla çözmeniz mümkün değil. Önce şehri kalabalıklaştırıp, keşmekeş haline getirip, bütün sanayi bölgelerini merkeze doldurup, bu insan yoğunluğunu birbiri arasında gezer hale getirdikten sonra bunu ayıklayabilmeniz mümkün değil. Yapısal bir takım sorunları ele almanız lazım. Bu makro anlamdaki bir şehircilik anlayışı. Mikro anlamda da eğer Sırameşeleri rahatlatmak istiyorsa stadın önünden gelip karşıya Mudanya yoluna inecek bir çözümü bitirmesi lazım. Biliyorsunuz orada sağa dönüşü bitirdiler, açmadılar. Mudanya istikametinden gelip stada dönebiliyoruz. Bağlantı yolunu bitirdik diye panolara da reklam verdiler. O da tamam. Bağlantı yolu bitmedi. Ben Mihraplı'dan çıkıp stadı sağıma alarak Mudanya yoluna dönebiliyor muyum?
Yok.
Dönemiyorum. Ya da oradaki bütün yükü oraya o kadar ruhsatı verdikten sonra yapısal bir çözüm de orada Bursa'ya engeli de yok.
Dönemiyor. Tabii.
Ayaklarla karşıdan direkt eski belediye otobüsleri işletmesinin üstünden ayaklarla çevre yoluna indirebiliyor musun?
Evet.
İndiremiyorsun. Yani şehri boşaltamadığın için, boşaltmakla ilgili bir fikrin olmadığı için bir tane tüp güç yakaladın orada, onu yapıyorsun. Ama hep beraber göreceğiz, hiçbir faydası olmayacak. Çünkü hepimiz biliyoruz ki Sırameşeler kavşağının problemi nedir? En soldan gelip çevre yoluna dönmek gayretiyle en sağa doğru geçmek isteyen insanlar. Siz bunların bir kısmını alıp yan yol mantığıyla Sırameşeler öğrenci yurdunun, eski öğrenci yurdunun önünden tekrar aynı trafiğe katacaksınız.
Hı.
Araç miktarında azalma var mı? Alternatif yol var mı?
Alternatif yol yok.
Yok, ileriye taşıyacaksınız. O da huni şeklinde yürüyecek.
Bir tane yol var zaten. Bütün trafiği bir tane yola atıyorsun.
Yok, yani bütün kaynaklarla oradaki ağırlığı başka alternatiflerle dışarıya taşımanız lazım. Yani çevre yoluna gitmek istiyor adam ve şehirden çıkmak istiyor. Yani yapısı olarak belki projesi vardı, tam inceleyemedim onu. Yani derenin kenarından, Yunuseli'nin üstünden tam çevre yoluna bir bağlantı aksının yapılması. Gündoğdu'ya çıkan yolun altından geçiyoruz ya.
Aha.
Orada aslında bir çıkış aksının olması lazım. Aynı Yıldırım tarafına yaptıkları gibi. Biz Bursa'yı boşaltamıyoruz. Boşaltamadığımız için de trafik yoğunluğu inanılmaz şekilde devam ediyor.
Yerçavuş üzerinden değil mi diyorsunuz?
Evet, oradan çıkıp orada bir bağlantı aksıyla bunu becermeleri lazım. Ama tabii Yunuseli burada projeler yapıyoruz. Murat Bey'le vesaireyle onları konuştukları için herhalde sıra gelmiyor. Yani 1+5 yapacağız. Çok farklı çevrelerle mesela geçen de konuşmuştuk. Çok farklı çevrelerle konuşuyoruz diyor. Ahmet Emin Bey gitmiş. Kim o çevreler? Biliyor musunuz mesela siz kimle konuştuğunu?
Yok.
Bilmiyoruz. Çok farklı çevreler ama yani. Yani bir de benim hayal gücüme bırakıyor. Yoruluyorum yani geceleri. Acaba hangi çevrelerle konuşuyor olabilir diye. Diyorum Çevre Bakanlığı'yla mı, TOKİ'yle mi, Sayın Cumhurbaşkanı'yla mı? Halledemiyoruz bir türlü ama işte Erdem Bey'in yaptığını 1997'de son derece başarılı yaptığı işi becerebilecek gibi gözüküyor.